Selam arkadaşlar, ben Mert ve bugün e, Solar Smash'te yeni gelen iki dünyayı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bir de bazıları en çok küp dünyada sorulanmış. Onunla göstereceğim. Bir de arkadaşlar, Allah'ını severseniz yorumları şu yok şu yalan yok bu yalan yazanlar. Allah aşkına yalan yalan olduğunu nereden çıkarttınız? Gidin YouTube'a bakın, aynısını yapıyorlar. Allah'ınızı severseniz neresi yalan ya? Vallahi ya. Neyse, o zaman ben hemen başlayayım. İlk önce küp dünya geçelim. İki tane arkadaş e, şurayı görmemiş. Hemen onu da göstereyim. Bakın şurası. Yukarıda bakın. Görüyorsunuz değil mi? Oraya yapıyorsunuz. Oraya tam böyle ortalıyorsunuz. Küp dünyayı yaparken. Tam böyle ortalayın. Şöyle. Tam böyle ortalayacaksınız ki küp olsun. Hı. Ortaladınız. Şimdi zaten küp dünyaya yeni yapılan dünya için ihtiyacımız olacak. O yüzden hemen tamamen yapalım küp dünyayı. Ben şöyle oyunu da hızlandırayım zaten. Şuradan şöyle hemen şöyle küp dünyayı yapmaya başlayayım. Ben yapınca zaten videoyu devam ettiririm. Tamam arkadaşlar, dünya böyle olunca şimdi gördüğünüz gibi resetliyorsunuz ve kare dünya oluyor. Bu kadar ya. Bunu da anlayın, niye anlamıyoruz arkadaşlar? Sadece şurayı bakın, zaten gösterdim. Ama bak şurayı şöyle X, Y, Z'yi ortaya çekeceksin. Bu kadar. Bana olmuyor diye şey yapalım, dördüncüsü de olmuyor, beşincisi olmuyor yazan bir tane var mesela. Hadi bak, tabi fazla kızmadım ama yani de olmuyor, olmuyor diye de yazamaz yani. Gördüğünüz gibi zaten burada da dünyamız açıldı. Bu arada geçenlerde altmış altı olayı biliyorsunuz. Zaten onu ilk ben keşfettim. Ye- yemin edebilirim bunun için. Ee, bunun için yemin edelim bu altmış altı olayını ilk ben keşfettim. Zaten önceki e, Solar Smash videosuna bakabilirsiniz. Onu ilk ben keşfettim. Şans eseri. Bunu altmış altı yapınca zaten gördüğünüz gibi Hı, gördüğünüz gibi şuradan ışın kılıcı çıkıyor. Bunu zaten bir, bir arkadaş bana yazmış. Kendisi sağ olsun. Çok, ona çok teşekkür ederim. Şöyle güzel bir ışın kılıcı. Neyse, şimdi yeni güncellemelerle birlikte e, şeye geldi. Şöyle bir roket geldi. İyileştirme roketi. Bunu küp dünyaya atınca da gördüğünüz gibi biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra bu Minecraft dünyası olacakmış.
Gördüğünüz gibi Minecraft dünyası oldu. Gayet de hoş bir dünya aslında, yani çok da kötü değil. Keşke böyle Minecraft şeyi de atabilsek, o çok daha güzel olur mesela, hani böyle Minecraft şey gibi bir şey yani. Ama tabii ki de öyle bir şey olmuyor. Ama küp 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 yok olması da ayrı bir güzel olmuş yani, ayrı bir güzel bir detay olmuş. Onu da sevdim. Neyse, e, şimdi de diğer e, dünyamıza geçelim. Yeni gelen ikinci dünyamıza geçelim. Bu dünya, bu dünyayı yapmak için ilk önce kardan adam dünyasına ihtiyacınız var. Ben hemen zaten e, video için e, şeyi sıfırlamışım, oyunu sıfırlamışım. O yüzden şimdi yapıp hemen geliyorum. Evet, buz dünyası da böyle. Zaten tam dondurmanıza gerek yok. Muhtemel tam dondurmadan önce bir tane başarım verecektir. Ama yine de tam da dondurabilirsiniz. Ve bununla gördüğünüz gibi buz buz şeyle. Ee, şimdi dünyayı zaten resetleyince zaten resetlemeye gerek yok. Başarım geldiğinde buraya geliyor Snowman. Gördüğünüz gibi buna geliyorsunuz şimdi. Ee, bal kabağı dünyasında bildiğiniz gibi sarı olana kadar bekliyorduk. Bunda da sarı olana kadar bekliyoruz. Şunu attıktan sonra. Ve ondan sonra e, resetleyeceğiz en sarı halinde. Ve en sarı halinde şey olacak. Neydi o? Ne? Kurabiye adam olacak. Sadece en sarı halini beklememiz gerekiyor. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Evet, başardım. Zaten başarınca şöyle bir başarım gelecek. Gördüğünüz gibi ee, kurabiye adamı yaptık. Ana da böyle bir kurabiye adam. Yani kendisi. Hatta şöyle yok edelim. Yani pek de bir şey olmaz zaten. Şöyle yok edelim. Göz gibi koskocaman bir şey. Ne derler onunla? Koskocaman bir kurabiye. Bunu oyuna neden ekledikleri hakkında hiçbir fikrim yok zaten. Hani niye böyle bir şey ekliyorlar onu da anlamıyorum. Her neyse işte balkabağı dünyası da böyle. Bu arada e, bazıları e, Donut'ta zorlanmış. Arkadaşlar Donut'ta ben bile zorlanıyorum. Yemin ediyorum Donut'ta geç ilk videolarda yapana kadar canım çıktı. Şunları şöyle şey yapayım da. Çok gıcıma gidiyor. Gördüğünüz gibi zaten hepsi böyle. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.